Kırmızı, beyaz, mavi. Hangi şirket bu?
Hangisiyse hangisi. Ne fark eder?
Söylemediğine göre senin için eder.
Şimdi kırmızı için vişne, mavi için...
Anıl Airlines mı bu?
Olabilir. Ne olacak ki?
Anıl. Abla, sen eski sevgiline mi gittin iş için?
Ay nereden benim eski sevgilim oluyor ya? Evet tamam yani bir zamanlar bana ilgisi vardı ama hepsi o kadar.
Bırak bunları ya. Tamam çocuktuk ama aklımız eriyordu yani. Adam sana bildiğin sırılsıklama aşıktı be. Yani senden sonra da evlenmediğinin altını çizerim.
Demek ki çocuk hala...
Aa, şimdi boşandığına da göre.
Hı?
Aman bırak, eniştem öğrenince biter onun aşkı. Adamın kalbini söküp alır be, benden söylemesi.
Bana bakın, Yılmaz bunu bir duysun. Ben içinizden o kalbinizi söker alırım. Ondan sonra da kimseye aşık olamazsınız. O ömrümün sonuna kadar rahat yaşarım.